Efendim bugün Yeşil Ekonomi'de kaliteyi konuşacağız. E, kalite kavramını Türkiye'ye getiren, bu kavramın etrafında çok sayıda e, başlığı, alt başlığı tartışılmasına tartışılmasını sağlayan, hatta bu kavramın içselleşmesinde e, ön ayak olmuş bir kuruluş, e, KalDer, Kalite Derneği'nin başkanı var. Onun için kaliteyi konuşacağız. Kaliteyi konuşurken kalitenin bir üst noktasını bu yılki e, her yıl geleneksel olarak KalDer'in düzenlediği e, konferansların bu yıl başlığı, ana başlığı mükemmelliyet. Bu noktada kalitenin bir üst aşamasına geçildiğini e, görüyoruz. E, Başkan bize Hamdi Doğan bu bütün bu gelişmeleri, bugün bu e, yılki e, konferansın ana başlıklarını anlatacak. Kalitede geldiğimiz noktaya ilişkinde belki bilgiler verecek. Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çok mu şey söyledim? Bu kadar şeyi nasıl sığdıracağız zamana diye düşünmüş olabilirsiniz.
Vallahi evet yani.
Ama siz sığdırırsınız.
<laughs> İnşallah çalışacağız.
Ee, az zamanda büyük işler yapmak durumundasınız.
Evet, evet.
Evet, hemen şeyden başlayalım. Bu yıl e, yeniden e, Kalder'in e, klasikleşmiş artık, gelenekselleşmiş e, kongresi bu yıl on sekiz Kasım'da başlıyor, değil mi?
Açıyor, evet.
Siz anlatın de ben böyle almış olayım.
Evet. Önce şeyden başlayalım, izin verirseniz, bu yeşil ekonomide.
Buyurun. Buyurun başlayın. Ben
Kalite zaten yeşildir. Benim rozetimde de gördüğünüz gibi bu kalitenin, Kalder'in, Türkiye Kalite Derneği'nin rozetidir. Aslında kalitenin yüzü yeşil. Daha sürdürülebilir dünya için çalışıyor. Şimdi tabii,
kaliteli bir yaşam için yeşil ekonominin kurallarına, standartlarına uymak gerek.
evet, şart. İlkelerimizden biri o.
Evet.
Sürdürülebilir bir ekonomi, sürdürülebilir bir başarı sağlayabilmek için. Kalder'in e, geçmişine bakacak olursak bin dokuz yüz doksanlı yılların başındayız. Dünyada globalleşme rüzgarları esiyor. Herkes gelişen ticaretin uluslararası açılımların etkisinde kalmış. Türk sanayicisi, iş adamı da Avrupa Birliği'ne girme sürecinde Türkiye'de nasıl rekabet edilebilirin kaygılarını taşıyor. Bu endişeler içerisinde acaba biz kalite standartlar açısından Avrupa Birliği'ne nasıl uyarız, buna öncülük eden bir kurum kuralım diye bir araya geliyorlar. Üniversitelerimizle birlikte iş dünyası ve Kalder'i kuruyorlar. bin dokuz yüz doksanlı yılların başı.
O günlerde toplam kalite ifadesi kullanılıyor değil mi?
Evet, evet.
Yani her hayatın her alanında kalite.
Toplam kalite. Tabii, tabii.
Evet.
Yani şimdi de aynı ifadeyi kullanıyoruz biz.
Evet.
Bütünsel kalite anlamında.
Bütünsel kalite.
Daha sonraki yıllarda görülüyor ki olay sadece kalite standartlarını yakalamak değil. Yani bir I S O on dört bin belgesi, bir I S O on sekiz bin belgesi almak değil. Bunun ötesinde bir kavram var. O da nedir? Yönetim kalitesi. Yönetim kalitesine ulaşamadığınız anda rekabet açısından yeterli e, koşulları sağlayamıyorsunuz. Bunun için çaba gösterilmeye başlanıyor. Avrupa Kalite Yönetimi Vakfı diye E F Q M bir vakıf var Avrupa'da. Halen otuz iki ülkede uyguladığı bir model var. Bu modelin adı da mükemmellik modeli. Yaklaşık kırk bin işletme kullanıyor Celal Bey. Yani böylesi yaygın bir model.
kırk bin işletme. Evet.
Model de Amerika'dan gelme. Deming'in Japonya'daki bilgi ve deneyimleriyle Amerika'ya getirip şekillendirdiği bir model. Avrupa'da bunu mükemmellik modeli altında kullanmaya başlıyor ve Türkiye'ye gelişi de böyle oluyor. O zamanki başlangıç aşamasında görülüyor ki bu modeli uygularken motive edici bir takım şeylere de ihtiyaç var. Paylaşım, bilgi platformlarına da ihtiyaç var ve kalite kongreleri başlıyor. İlki e, gerçekleştiriliyor. Hatta o zaman Özal'ın e, katıldığı konferansta e, ulusal rekabete, uluslararası rekabete açılmıştır Türkiye. Bu mesajı vererek başlıyor. Dolayısıyla Türkiye bir gelişme sürecinin içerisine giriyor yönetim kalitesi açısından. Biz bu yıl yirmi üçüncüsünü yapacağız Kalite Kongresi'ni.
Evet.
Tabii hiç olmadı.
Hiç atlandığı yıl oldu mu? O hiç olmadı.
Bir kere de Avrupa çapında yapıldı iki bin yılında.
Avrupa. Evet.
O forum diyoruz biz onlara, Avrupa'nın yaptığı. Bugün geldiğimiz noktada Kalite Kongresi şu özellikleri taşıyor. Avrupa'nın en büyük kongresi kendi alanında. Birçok ülke var. Ee, çok gerçekten görkemli gerçekleşiyor. Yaklaşık yetmişe yakın konuşmacı bir araya geliyor. Bir paylaşım ortamı yaratıyor.
Bilgiyi paylaşıyor. Yani değil mi orada?
Evet, evet, evet.
Yani bu mükemmelliyete ulaşma noktasında yolunda ölürüm hikayesi var ya karıncanın.
Amaç o. Evet.
Yani siz de bunun yani mükemmel olmak, mükemmelin karşıtı da mükemmel derler ya. Yani mükemmel olmak çok mümkün değil ama oraya gitmek. Hedef o.
Evet, evet. Yani Voltaire'in o konuda bir sözü var.
Evet.
En iyi iyinin düşmanıdır diye.
Evet.
Mükemmellik de öyle bir kavram. Şu anda var, yarın yok yani. Onun için birçok fonksiyonu bir araya toplayan bir kavram. Ee, bunu da motive edebilmek için TÜSİAD'la birlikte e, kalite ödülü konuyor. Ulusal Kalite Ödülü konuyor. Bunun da yirmi ikincisi.
Kuruluşlar da çok önemsiyorlar bunu. Yani Ulusal Kalite Ödülünü.
Evet, çok e, önemsenir hale geldi.
Başvuruları falan çok.
Evet, altmış üçlü pardon doksan üçlü yıllarda ilk Brisa bir hamle yaptı.
Hı.
Daha sonra Avrupa'da kazandı.
Avrupa'da da aldı, değil mi?
O günden itibaren pek çok kuruluşumuz Avrupa'ya çıktılar. Burada da başarıyı yakaladılar.
Yani o günlerde Sabancı grubu için büyük bir övünç kaynağı, Türkiye için büyük bir...
Çok tabii Brisa'sı, Kordsa'sı, arkadan Dusa'sı hep bunlar geldiler.
Evet.
Koç grubu keza Arçelik'te, Eczacıbaşı Baxter'la girdiler e, bu sürece.
Şimdi o ödül alan kuruluşların ya da sizin ödülünüzü alan kuruluşların <clears throat> her dönemde, kriz dönemleri dahil, hep yukarıya doğru evrildiklerini görüyoruz.
Evet, trendin yukarıya doğru olması lazım birçok konuda.
Yani tesadüf değil yani o ödül.
Hayır. Şimdi bazı ödüller vardır, bir anlık bir kesiti alır. Mesela ihracat ödülü. Bu sene çok iyi ihracat yapmışsınızdır. bir milyar dolarlık alırsınız. Ama seneye yapamayabilirsiniz.
Doğru.
Veya vergi ödülü. Bu sene çok ödersiniz ama gelecek sene ödeyemeyebilirsiniz. Biz yaklaşık üç dört yıllık bir trendi izliyoruz. Pek çok faktör bazında.
Evet.
dokuz tane kriter var burada e, modelin içeriğinde. Bu içerikte bir sürü alt kırılımlar var. Hepsine birden bakılıyor. Tabii bu emek isteyen bir iş. Yani moda, ben de bu ödülü alayım demek de olmuyor. Ee, gerçekten özverili bir çalışma süreci getiriyor.
Orada tabii insana, yani biraz önce yeşil ekonomiye atıfta bulundunuz. Ee, çalışanlara yönelik, e, ben şeyi hatırlıyorum, bir insanın ödülünü alırken e, işte şeye bile dikkat ettiler.
Evet.
E, çalışanlar için e, iğne iplik bulunduruyor mu bulundurmuyor mu kuruluş, buna bile dikkat ettiler diye.
Ne kadar güzel anlatıyorsunuz. Evet.
E, yani çalışanlar da orada bir çok önemli e, bir yer tutuyor.
Tabii. En önemli parçası.
En önemli parçası belki.
Yani evet, bence.
Evet, yani her şeye, işte yeşil e, atıklara gereken o ödülü alan e, doğru iş yapan aynı zamanda.
Evet. Yani belki modelin güzelliği de orada. Siz çok güzel ifade ettiniz. İnsan odaklı bir gelişme, bir büyümeyi hedefliyor model.
Evet.
Baktığınız zaman çalışanların eğitimi, çalışanların geliştirilmesi ve sonuçta çalışanların memnun olması esas alınıyor. Müşterilerin, vatandaşların esas olması öngörülüyor. Tabii bunun yanında da toplumun mutlu olması sonuçlardan. Toplum nasıl mutlu olacak? Çevreyi koruyan bir ekonomik büyüme olduğu zaman, vergi ödeyen bir ekonomik işletme olduğu zaman veya kurum olduğu zaman, Veyahut da istihdam yaratan bir kurum olması lazım.
Doğru.
Ama bütün bunların da ötesinde finansal açıdan da başarılı bir trendin gösterilmesi lazım. Aksi takdirde finansal açıdan sürdürülebilirliği sağlayamazsınız. Dolayısıyla böyle bir yapı içerisinde e, girdilerle e, uğraşarak, çalışarak çıktıları maksimize edebilmek e, sonuç itibariyle ve mükemmelliğe ulaşmak. Bizim bu ödül sürecimiz de aslında çok şey bir zor kazanılan bir süreçtir. Bu yüzden de prestiji çok yüksek.
Bir de şirk, herkes de başvurmuyor buna çünkü her şeyi de didikliyorlar falan diyorlar.
Evet. Yani biraz öyle korku var ama evet, biz şimdi onları aşabilmek için bazı kademeler koyduk. Mesela üç yıldız, dört yıldız, beş yıldız, ondan sonra e, ödül sürecine başlıyor. Dolayısıyla aslında bunlar paylaşılabilir bilgiler. Kurumların her zaman her yerde açıkladıkları, şeffaf oldukları bilgiler. Dolayısıyla bir sakınca yok o açıdan. Zaten güçlü olan, mükemmelliği yakalamış olan kurum bu özgüvenle her şeyini paylaşıyor. Bizim yaptığımız işte kalite kongreleri bir paylaşım ortamı yaratıyoruz. Bizde çok enteresan şeyler oluyor. Mesela bir strateji politikasının hazırlanmasında geçmiş yıllarda Aksa, e, Bosch, Siemens bir araya geldiler. Bu süreçte yatırdılar masaya, hangisi en iyi parçayı yapıyor? Süreci de bir şey gibi düşünün. Sonunda bir araya getirdiler, işte mükemmel bir süreç böyle oluşuyor dediler ve bunu şeyle paylaştılar. Yani toplumla da paylaştılar. Şimdi mesela Bilim İlaç son Avrupa Kalite Büyük Ödülünü kazanan kuruluşumuzdur. Bu yıl zannedersem otuzun üzerinde işletme, hatta yurt dışından geldiler, Bilim İlaç'ı ziyaret ettiler. Ne yaptıklarını öğrendiler. Bizim bir kültürümüz, evet, bizim kültürümüzün bir parçası da paylaşmak.
Laboratuvar gibi işlem, iş yapıyor. Evet.
Yani modeli de bize öyle özetleriz hep, katılımcılık ve paylaşımcılık diye. Onun için çok değerlidir. Bugüne kadar e, işte yirmi ikincisi yapılıyor. yirmi sekiz tane kuruluş büyük ödül alabilmiş. Bu da çok önemli bir değer.
Önemli. Evet.
Avrupa'da da bakıyoruz, Avrupa'da da ikinciyiz. sekiz tane büyük ödül almışız biz Avrupa'da. on birde başarı ödülü almışız. İngiltere'den sonra ikinci sıradayız. İşletmelerimiz o açıdan çok başarılılar.
Başarılı diyorsun.
Evet.
Yani bir de o başarılı olan işletmelerin tabii bu deneyimlerini başkalarıyla paylaşıyor olması da e, Türkiye ekonomisine büyük, e, çok anlamlı bir katkı aslında.
Evet. Tabii.
E, o da KalDer felsefesi herhalde, değil mi?
Evet.
KalDer felsefesinde de bu var.
Evet, evet.
Yani paylaşmak, e, işte herkesin doğru yapmasını sağlamak.
Ruhunda bu yatıyor tabii. Sağlama. Çünkü ekonomi,
E, yoksa ben doğru yapıyorum, öbürü yapmasın ki ileri gideyim.
Tabii.
Bu mantık Kalder'de yok mesela.
Yok, o bireysel ancak sıçramaları getiriyor. Sizin dediğiniz gibi toplam kalite dediniz ya, ben şimdi onu bütünsel kalite olarak kullanıyorum.
Evet.
Bir işletmenin tek başına çıkması o ekonomide refahın gelişmesine çok büyük katkıda bulunmayabilir. Önemli olan yaratılan değerin, refahın topluma yaygınlaştırılması. O açıdan modelin böyle de bir özelliği var.
Tabii.
Bir bütünsel olduğu zaman.
Mesela bu tartışmalarının birinde şey demişti bir konuşmacı, yani hangisinde hatırlamıyorum ama e, bu şey e, çalışanların ücret sistemini de e, biz bu şeyin içinde düşünmeliyiz. Şu açıdan bile yani bir, bir bırakın yani insani vesaire, pragmatist olarak yani ürettiğimiz buzdolaplarını alabilecek ekonomik güçte olmaları gerekir ki biz o buzdolaplarını üretelim yani.
Ekonomi büyüyebilsin değil mi?
Değil mi?
Evet.
Yani o nasıl olacak diye ifade etmişti. Bu yılki e, başlığımız ve e, konuşmacılarımızı da biraz konuşalım isterseniz.
Evet. Evet. Biraz ondan bahsedelim.
Evet.
Evet, e, açılış konuşmacımız Sayın e, Hanzade Doğan Boyner, Doğan Online Yönetim Kurulu Başkanı.
Evet.
O çok gelişmekte olan online ticaret vesaire konusunda bir bilgili.
Çok başarılı kuruluşları da var onların.
Evet, yani hızla da geliştiriyorlar onu.
Evet.
Onu konuşacak. Sayın Ahmet Zorlu var. Ee, Türkiye'nin önde gelen sanayicilerinden biri. Birçok alanda yatırımları var.
Belki belki konser salonunu da anlatır Ahmet Zorlu. Çok güzel bir konser salonu yapmışlar e, alışveriş merkezinde.
Evet. Evet. Yani topluma sunuldu.
Evet.
İnşallah bu gibi örnekler çoğalır diye bakıyoruz. Ondan sonra değişik uygulamalar var.
Ana başlığımız mükemmeli mükemmele ulaş yaşamak.
Evet. Mükemmelliği yaşamak.
Evet.
Mükemmel. Bunlar kendi içinde mükemmelliği yakalamış kurumların yöneticileri diye bakıyoruz. Ee, bir başka açılım var Türkiye'de son yıllarda. Yurt dışına da açılıyoruz. Biz özellikle bunu paylaşırken Anadolu'dan yurt dışına açılan firmaları seçelim istedik. Örneğin Kayseri'den bir Boydak grubu.
Hmm.
Yurt dışına açıldı. Birçok markasıyla birlikte açıldı.
En çok mağazası olanlardan biri mesela yurt dışında.
Evet, yani e, ticari markaları var bir sürü. Onun dışında e, Antep'ten Sanko grubu var. Sayın Konukoğulları, o sülale.
Müthiş onlardan.
O da tipik Anadolu geleneğinden gelip yurt dışına açılan, yurt dışında işbirlikleri kuran kuruluşlarımızdan biri.
Yurt dışına açılır. Kendi içinde de mesela devrim olabilecek bir şey yapmış.
Evet.
altmış beş, altmış beş yaşına gelen görevi bırakıyor.
Nasıl başardılar? Evet.
Yani bu kolay kolay olacak bir iş değil yani.
Bıraktı. <laughs>
Ölene kadar devam eder biliyorsun Anadolu'daki e, şirket geleneği.
Evet, yani patron anlayışı öyledir biraz.
Evet, evet.
Onlar paylaşacaklar. Ee, İlginç olan şeylerden biri keynote speaker diyoruz biz. E, bir e, orkestra şefi getirdik.
Ha.
Orkestra şefi yönetimle orkestra yönetmek arasındaki birliktelikleri paylaşacak.
Bağlantı.
Görsel, e, sesle olarak da e, müthiş bir gösteri olacak o. E, onu belirtmek isterim. Tabii e, Türk sanayi, Türk ekonomisi son yıllarda birçok yabancı şirkete ev sahipliği yaptı. E, bunlar çeşitli ulusların, çeşitli ülkelerin firmaları. Örneğin Bosch, örneğin e, Siemens olsun, örneğin e, Mercedes olsun, I B M olsun. Şimdi bunlar dışarı kültürle oluşmuş firmalar, yabancı kültürle oluşmuş firmalar ama çalıştıkları bölge Türkiye. Bir Türk kültürü var burada da. Nasıl yönetiyorlar? O beceriyi nasıl gösteriyorlar? İki kültürü nasıl birleştirdiler? Dışarıdan neyi aldılar? Türkiye'den neyi kattılar? Bunu paylaşacaklar bizle. Üç firmamızın çok değerli yöneticisi var. Steven Young, Rainer e, Genes ve Isabel Gomez. E, bunu paylaşacaklar.
Ya buradan bizden aldıkları da çok şey katmadan burada başarılı olmaları mümkün değil anladığım kadarıyla.
Mutlaka, mutlaka. Tabii, tabii, tabii. Yani ben en
Belki buradan aldıklarını kendi ana merkezlerine taşıyabilirler.
taşıyorlar. Evet, evet. Yani mesela çok internasyonel bir kuruluş, çok uluslararası. Coca-Cola Türkiye'de E F Q M modelini kullanmaya başladı.
Hmm.
Bu başarısını dışarısı da fark etti. Şimdi Türkiye'deki bütün işletmeleri kullanır hale geldi modeli. Hepsi e, model konusunda bir yarış içerisinde. Bu dışarının da dikkatini çekti. Ne yapıyorlar <laughs> bunlar diye, bu başarı trendlerini nasıl yakalıyorlar diye güzel bir örnek oluşturacak diye bakıyoruz.
Coca-Cola'nın en tepesinde Türk var, bu bölgenin başında Türk var, e, Avrupa'nın başında e, ya da üst yönetiminde Türkler var.
Evet, evet. Türk var. Evet.
Yani buradaki bir şeyi e, ne yapıyorlara bakmanın ötesine taşımışlar anladığım kadarıyla.
Evet, evet.
İyi yapıyorlar, şunlardan yararlanalım.
Evet. Yani biz de güzel örnekler üretebiliyoruz yönetim anlayışında.
Evet.
Tabii güzel e, olan işlerden bir tanesi de şirketlerimiz de evlilik yaptı. Mesela yıllar önce Lassa olarak kurulmuş e, lastik fabrikası, ilk Türk lastik fabrikasıdır. Brisa ile birleşti, Bridgestone'la birleşti, Brisa adını aldı.
Bridgestone.
E, son dönemlerde Vico bir devle birleşti, Japon deviyle, e, Panasonic'le.
Evet.
İki kültür bir araya geldi, sessiz sedasız.
Sessiz sedasız.
Ne yapıyorlar şimdi?
Ki yani muhafazakar bir kültürdü değil mi?
<laughs> Yani evet, evet,
Yani Vico hiç böyle düşünülmüyor ama şimdi çok da yani şey devam ediyor. Yani e, iyi gidiyorlar anladığım kadarıyla.
evet. Gelişim de gayet güzel.
Evet.
Ne yapıyorlar? Nasıl bu değişimi yönetebildiler? Çok enteresan. Bunun yanında mesela demir dökümü aldılar.
Ee, o orada bir birliktelik var. Onlar ne yapıyorlar? Onlara bakacağız. Valyant grubu demir dökümü aldı. Ne yaptılar? Değişimi nasıl yönettiler? Bunlara bakacağız. Bazı araya değişik şeyler de koyduk biz e, kongre. Bir defa yetmişe yakın konuşmacımız var. on altı tane paralel oturum yapılıyor. E, aynı anda dört salonda birden yapılıyor. Şunu memnuniyetle söylemeliyim ki Avrupa'nın en büyük kongresi Celal Bey. Geçen sene üç bin kırk üç kişi izledi.
İzledi.
E, o bakımdan gurur duyuyoruz. Yani Avrupa'dakilerine baktığımız zaman sekiz yüz dokuz yüz kişilik rakamlar katılım grupları ile geliyor. Türkiye bu açıdan gerçekten çok başarılı bir durumda. İlginç oturumlardan bir tanesi de Türk Yıldızları.
Aa.
Bildiğimiz o e, semalarımızda, evet, dün de işte Anıtkabir'in üzerinde kalp çizdiler.
Bildiğimiz Türk yıldızları yani, değil mi? Ha.
Bu aslında büyük bir beceri, büyük bir takım oyunu, büyük bir ekip çalışması, liderlik, zaman planlaması, her şeyi içeren bir kavram.
Çok da başarılılar maşallah yani.
Çeviklik dediğimiz bir yönetimi içeriyor.
Nazar değmesin. Evet.
Yönetimin temel ilkelerinden birini içeriyor. Nasıl yapıyorlar bu işi? Bunu paylaşacaklar bizimle.
Ha, güzel.
İlk defa böyle bir paylaşı olacak diye düşünüyorum.
Genelkurmay izin verdi yani buna.
Evet, yani biraz uğraştık ama sağ olsunlar anlayış gösterdiler.
<laughs> Güzel.
Biz aslında e, sivil hayatın dışında bazı askeri kuruluşlarla da çalışmalarımız oluyor.
Ödül verdiniz askeri kuruluşlara, yani kalite ödülü alanlar oldu bilmiyorum ama yani bir dönem olmuştu diye tahmin ediyorum.
Evet. Evet. Yani yakın çalışmalar içinde bulunuyoruz.
Ha.
O da güzel bir örneği. Şimdi bir başka açılım son yıllarda biz Ulusal Kalite Hareketi diye bir hareket başlattık Celal Bey. Amaç işte bu topluma yayılmasını sağlayabilmek. Bu sadece özel sektörün işi değil. Bir bütünlüğü sağlamak istiyorsak eğitime, sağlığa, kamuya, kamu hizmetlerine, yerel idarelere ve hatta sivil toplum kuruluşu.
Eğitime değil mi? Hayatın her alanı. Karakol, karakol kalite ödülü almıştı. Ben hatırlıyorum, bir karakola verilmiş.
Bir pembe karakol şeyi vardı Sayın Vali, Allah rahmet eylesin.
Evet yani çok, yani bence çok başarılı e, projeler.
Evet. Güzel çalışmalar yaptılar. Yani eğitimde güzel temeller atıldı.
Başkanım son dakikalarımız, şeyi sormak istiyorum. E, on sekiz Kasım'da başlıyor. Nerede yapılıyor?
on sekiz Kasım'da İstanbul Kongre Merkezi'nde yapıyoruz.
Kongre merkezinde. Kongre merkezinde yapıyorsunuz. İki gün sürüyor.
İki gün sürüyor.
İki gün sürüyor. Yani on sekiz on.
Ayın on yedisinde de bizim çok profesyoneller için şirketlerdeki çalıştaylarımız var.
Çalıştayınız var. Ödül töreniyle noktalanıyor herhalde.
on tane de çalıştay. Ödül töreninde ayın on dokuzunda yapıyoruz.
Ha, noktalan.
Noktayı koyuyoruz.
Koyuyorsunuz.
E, bu noktada mesela şey de var. Onu söylemeyi unuttunuz. Ben e, biraz önce konuşurken ifade etmiştim. Babadan kıza diye, değil mi? Bir başlık var.
Evet, evet. Yani öyle bir öykü de var şirketlerde çok, evet.
Şirketleri kızlar kızlar yönetiyor artık. Kızlar yönetiyor, babadan kıza e, diye bir
Geçiyor. Yani iş dünyasında böyle bir gelişme var. Biz bunu hep kongrelerimize alıyoruz. Yönetim kadının hakkıdır diye bir oturumumuz var.
ha.
Orada da bu işlere çok önem veren İzlanda Dışişleri Bakanı geliyor.
Kadın kadın hareketin öncülerini
Eski Dışişleri Bakanı, evet.
öyle mi? Ha.
O bu trendde en yukarıda olan ülke İzlanda. Bizimle bu deneyimini paylaşacak. Şirketler neler yapıyor onu göreceğiz. Ee, kızlar yönetimde rol almaya başladığından beri gelişmeler oldu. Daha pek çok sayısız oturumumuz var. Ayın on dokuzunda da finale kalan kuruluşlarımız var.
Ödül alanlar bu arada belirlendi herhalde.
Onların içinden çıkacak. Hayır.
Şimdi söyleyin başkanım ödül alanları diyormuş.
Ha. Bana da söylemiyorlar.
<laughs> Söylemiyorlar değil mi?
İnanır mısınız? Yani ben de anons edeyim.
Ama bayağı heyecan oluyor yani orada.
Böyle böyle garip, ben ödül alan kuruluşlardan birisiyim geçmişte. Son ana <laughs> kadar haber bile vermediler yani.
Evet, son, son dakikada haber veriyorlar.
Haber vereydiniz de yazılık. Evet.
Şöyle mesela diyor, sanırım çağırdılar, ödül verdiler sanırım.
Evet.
Yani orada da çok net değil.
Evet, evet.
Çağırdılar toplantıya katılın diye.
Evet.
Ee, ödül törenine katılın diye çağırdılar. Ee, sanırım ödül aldık diye.
Evet. Gibi öyle oluyor.
<laughs> Öyle geliyor yani.
Evet, evet.
Öyle geliyor.
Şimdi finalistleri belirlediler. Bizim ayrıca bu işi yürüten hmm. bir kurulumuz var. Yönetimden tamamen bağımsız. Anadolu Üniversitesi Mühendislik Fakültesi, Coca-Cola İçecek Bursa Şubesi, Sapanca Damla Su Fabrikası, Ege Bölgesi Sanayi Odası, İstanbul'da ulaşımın bir devi, köklü bir kuruluş İ E T T var. Method Research Company var. Bunlar yarışacaklar. Bakalım ne yaptılar göreceğiz değerlendirme sonuçlarını.
Evet, değerlenmiş. Bir de yani bunlar çok köklü kuruluşlar. Ee, özellikle mesela Ege Bölgesi Sanayi Odası'nın çok fazla aktivitesi olduğunu biliyorum.
Uzun zamandır çalışıyor. Evet.
Uzun zamandır bu konuyla ilgili çalıştığını biliyorum. Başkan bu işe çok meraklı birisi. Enteresan bir çekişme olacak. Biz de merakla bekliyoruz.
Evet.
Size de söylemedikleri için sormuyoruz biz. Peki e, bunun yani bu paralel oturumların dışında akşam konuşmacısı vesaire ya da öğle yemeği konuşmacısı filan zaman zaman oluyor.
Akşam konuşmacısı şöyle değişik bir şeyimiz var.
Hmm.
Kültürel bir etkinlik kattık bu sene.
Ha.
İlk günün akşamı, on sekizinin akşamı bir e, konser vereceğiz. O da bir piyano resitali. Banu Sözüar diye e, bir piyanistimiz. Yıllardır yurt dışında.
Hmm. Bu, bu biraz böyle orkestra falan müzik, bu biraz kültür sanat tarafı da kalitenin ama kültür sanat.
Gelip bize bir küçük konser. Biraz evet, renk katıyoruz. Sanatta da kalite şart. Yani şimdi bize hep söylüyorlar.
Evet.
Ya siyasette kaliteyi mutlaka yakalamam. Bu arada müthiş bir haber vereyim. Az daha unutuyorduk. Türkiye Büyük Millet Meclisi ile Ulusal Kalite Yolculuğu için bir protokol imzaladık.
Çok güzel.
Şu milletvekilleri nasıl çalışmalı değil mi?
Süper bir şey. Yani biz aslında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin çalışmasını, verimini arttırmak. Orası da çok büyük bir işletme. Lokantası var, berber salonu var, kütüphanesi var, güvenliği var, sağlık sistemi var, ziyareti var.
Ziyaretçileri var.
Buranın çok iyi çalışması. Konferans salonları var, toplantıları var, tutanakları var. Her şeyiyle dünyada bir ilk olacak.
Mesela bir yol bulmak çok zor. Önce ondan başlayın. Başkanım yani.
Değil mi?
Yani yol bulmak.
Temel şeylerden biri.
Evet.
Ben iş şeye ilk girdiğimde bu işe İrlanda'da bir vergi dairesi incelemiş. Gerçek soruyu yöneltebileceğiniz kişiyi bulana kadar on altı kişiye çarpılıyormuş. Ee, ona sonra ona sonra giderek.
Evet.
Dolayısıyla yönlendirmenin önemi orada ortaya.
Mesela bu olabilir.
Bir seferde doğru kişiye ulaşabilmek.
Doğru kişi. Yani e, grup grup odalarını bile ilk defa gelen olduğunu, çok sayıda olduğunu düşünüyorum ben Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne.
Evet. Evet. Bunların düzenlenmesi değil mi?
Yani evet, onun işte oklarla vesaireyle mesela buradan başlayın, size dua ederler gelen ziyaretçiler.
Yani hepsi çok önemli konu. Evet. Yani inşallah arkadaşlarımız çalışıyor.
Evet.
Bir başka mutlu haberde Eskişehirspor'la imzaladık.
Ha, sporda.
Eskişehir evet bir kalite yolculuğuna başladı.
Sporda top.
Çok önemli.
Ha, çok güzel.
Sürdürülebilirlik artık kurumların büyük derdi. Özellikle spor kulüplerinin hep görüyoruz.
Doğru. Şu belki orada da şuraya gelinebilir.
Finansal sürdürülebilirlik açısından çok takılacak.
Kulüpleri e, bilenler yönetsin, sevenler değil noktasına gelinebilir.
Bu profesyonel bir iş. Yani ben zannediyorum Fenerbahçe Spor Kulübü'nde bugün stadıyla satış mağazaları beş yüz kişiye yakın insan çalışıyordur.
Evet, yani
Yani bunun tabii bir işletmeden farkı yok bunların.
doğru. Bir işletme. Bir işletme.
Büyük bütçeli işletmeler.
Bir işletme yani gönüllü olarak yapılabilecek bir iş değil ya da işte sevdiğin için yönetebileceğin bir sistem değil.
Evet.
Ee, çok güzel haberler bunlar. Özellikle meclisle ilgili ve e, spor kulüplerinin de bu işe e, karışması, yani toplam kaliteyle, mükemmellikle ilgilenmesi çok anlamlı e, şeyler. İnşallah mecliste daha kolay e, ziyaretçiler yollarını bulur bu e, vesileyle. Bunu da ifade etmiş olalım. Size kolay gelsin. Kongrenizde başarılar diliyoruz.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz katıldığınız için. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Efendim ikinci bölümde bir yazarla sohbet edeceğiz. Ee, çok farklı e, bir dünyayı konuşacağız. Bizden ayrılmayın lütfen.
Yaşam Mimarı Ağaoğlu'nun sunduğu Yeşil Ekonomi devam edecek.